Rana, Rana, ağrın var mı? Hı. Ağrın var mı canım? Ay bak görüyor musun? Şey yapıyor. İyisin. Tamam, tamam. Aferin sana. Biraz korktun ama Allah'a şükür ameliyat iyi geçti. Değil mi?
Geçti çok şükür.
Tamam. İnşallah yarın da taburcusun.
İnşallah.
Hadi.
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim hocam.
Yarın sabah gidiyorsun inşallah.
Evet, gidiyorum. Bugün ameliyat öncesinde konuşmalarımız, telefonda konuşmamız, vermiş olduğu referanslar, daha önceki araştırmalarım sonucunda iyi ki gelmişim diyorum. Allah bin kere razı olsun.
Doktor bunlara boyunda şah damarı tümörü var deyince hastalar önce bir şok yaşıyor. Sonra hemen aramaya başlıyorlar. Arama motorlarında işte glomus tümörü denilince işte bununla ilgili haberlere falan bakılıyor. Son zamanlarda tabii Türkiye'nin her yerinden bize hasta gelmeye başladı. Bakın normalde literatürde bizim klasik kitaplarda bir hekimin ömrü boyunca bir veya iki tane görebileceği, hatta ameliyatını yaparsa da çok şanslı bir hekim olduğu yazar. Bizim şu anda bakın bu hafta 3 tane bu glomus tümöründen ameliyat yaptık. Şu anda hastalarımızın üçü de tabii bunlar çok da zor ameliyatlar. Mesela bu hastamızdaki Rana'daki tümör çok büyük. Yani normalde daha önceden tecrübesi olmayan birisi bu tümörü çıkarmaya çalışsa çok sıkıntılar yaşayabilirdi. Biz tabii tümörü tamamen çıkardık. Hatta ben kameraya da çektim ki şey olmasın, hani bir ailenin aklında soru işareti kalmasın diye. Tamamen çıkardık, temizledik ve herhangi bir komplikasyon da gelişmedi. Şu anda kliniğimizde şu anda bu hafta 3 tane hasta yaptık. Bir hekimin ömür boyu görebileceği hastaların hepsini bir haftada yapmış olduk.
Dostlar çuma nasip çênebî. Ez hatime lêya Wanê, ez çûme belgî randevu nedane min. Ez mecbûr mam hatime lêya êdî. Lêya deyê min.
Şimdi çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Şu an dördüncü günüm olması lazım. Dördüncü günüm gayet iyi ayaklandım. Sağlığım yerinde. Sesimde hiçbir problem yok. Sağlığımda bir problem yok çok şükür. Yani gelmek isteyenler mutlaka gelsin, hiç tereddüt etmesin.
Çıkarsınlar, çocuk rahat etsin.
Tamam hocam.
Tamam.
Sizle görüşebileceğiz değil mi bu akşam?
Akşam gelirim.
Yani o kadar bir anne baba olarak çok endişeler içinde gelmiştik ama hani bize söylenen hiçbir risk de olmadı çok şükür Allah'ın izniyle. Halil hocamızdan Allah razı olsun. Hani biz kızımızı ameliyatta nasıl teslim ettiysek aynı şekilde bize geri verdi. Çok sağ olsun. Teşekkür ediyoruz ona.